Halı yıkamacıda çalışarak bir şey almıyorum. <laughs> Gün bir. Arkadaşlar bugün e, servise çıkacağız halı toplamaya.
Hazırlan Seyfo, gidiyoruz.
Arabamız bu. Vito. Bu bizim derdimizi çeker, yükümüzü taşır.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker.
Adresimizi aldık şöyle. Şöyle ikinci adresimizi de aldık. Bu arada buradan müşterilere sesleniyorum. Halıları bu şekilde iç içe koymayın. Biz zorlanıyoruz. Kaç tane halı olduğu karışıyor o zaman. Traktörümüz de sanayideydi. Sanayiden çıktı, eve gidiyor şimdi. Üçüncü adresimizi de aldık şöyle. Bu adreste bayağı halı varmış. Beşinci adresimizi de aldık. Sadece iki halı. Devam. Dükkana geldik. Halıları böyle yere boşalttık. Ee, şimdi bekleyeceğiz. Beklerken tabii boş durmak yok. Yerde yapraklar var. Onları temizlememiz lazım.
Çalışırsan, gözüme girersen ileride haftalığını yüz elli lira yapabilirim.
Bu işte tamam. Ya temizledik Emoş'la beraber. Pırıl pırıl oldu her yer. Arkadaşlar genellikle köy içerikli videolar çektiğim için bu videoyu görünce şaşırdınız tabi. Şimdi şöyle, çok sevdiğim bir abim şu anda şehir dışında. Bir mavi sunun sahibi. Onun yerine kısa bir süreliğine ben bakıyorum dükkana. Yani sayfamda halı falan görürseniz şaşırmayın. Arkadaşlar bugün sadece servis yaptık, yani halı topladık. Bugünlük bu kadardı. Bugünkü kazancımız bin T L. Yıkama yaparken de videolar gelecek. Görüşmek üzere.